Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tutku. Bugün sizlere sağlıkla ilgili yapmış olduğum okumalardan bahsetmek istiyorum. Sağlıkla ilgili hangi kitapları okuyorum, kimleri takip ediyorum ya da sağlıklı yaşamak için neler yapmaya gayret gösteriyorum. Bunlardan bahsedeceğim. Ama onun dışında tabii ki bunları takip edip okurken dört dörtlük sağlıklı yaşamıyorum. Ama sağlıklı yaşayabilmek için çaba sarf ediyorum, araştırmalar yapıyorum, okuyorum. En azından öğrendiklerimi hayatıma geçirmeye çalışıyorum. Tabii ki bir doktor, diyetisyen değilim ama doktorların, diyetisyenlerin yazmış olduğu kitapları okuyup onlardan ilham alıyorum ve o bilgileri hayatıma geçirmeye çalışıyorum. Şimdi sağlıklı yaşamla ilgili ilk okumaya başladığım kitaplar Canan Karatay'ın kitaplarıydı. Ben Canan Hoca'nın kitaplarıyla başladım sağlıklı yaşamla ilgili araştırmalarımı yapmaya ve gerçekten çok da bana katkısı oldu. İlk kitap olarak şundan bahsetmek istiyorum. Kilo Vermenin ABC'si diye bir kitabı var Canan Karatay'ın. Bu kitabı okudum. Bu kitapta daha çok sağlıklı nasıl kilo verebiliriz, sağlıklı kalabilmek için ideal kilomuzdan bahsetmiş. Neler yapabiliriz? Onları daha çok baz alarak yazılmış bir kitap. Sağlıklı kilo vermek ya da kilo vermeye çalışan, zayıflamak isteyen insanların okuyabileceği bir kitap. Çok fazla üzerinde durmayacağım. Daha çok diğer kitaplar üzerinde duracağım. Asıl benim faydalandığım kitaplardan birisi Canan Karatay'ın Karatay Diyetiyle Yaşam Boyu Sağlık. Bu kitap gerçekten çok güzel bilgiler içeriyor. Ben bu kitabı okuyarak bayağı böyle bilgi edinmiştim. Ne kadar uygulayabiliyorsanız derseniz çok olmasa bile en azından bunu hayatıma geçirebilmek için çaba sarf ediyorum. Çünkü okuduğum her şey beni bir tık daha sağlıkla ilgili bilinçlendirdi ve artık o besinleri yerken içimin almadığını fark ettim. Hani biraz daha hayatımdan azalttığımı düşünüyorum. Bana en azından bu noktada çok faydalı oldu bu kitaplar. Size içerisinde bulunan bazı yerlerden bahsedeyim. Not almıştım onları. Mesela bu kitapta mutfağımıza hiç alınmayacak yiyecek ve içeceklerden bahsetmiş. İşte başında ekmek geliyor tabii ki. Ekmek, simit, kuru pasta, yaş pasta, her türlü tost, ambalajına diyet yazan bütün ürünler, işte makarna, börek, patates, mısır, şeker ve şeker içeren her türlü besin, sucuk, salam, sosis, işlem görmüş her türlü besin diyor ki mutfağınıza almayın diyor. Burada listeye baktığımız zaman Türk toplumunun böyle demirbaşları diyebileceğimiz şeyler bunlar. Bunların yerine işte alternatif olarak neyi koyabiliriz, neyi çıkarabiliriz, tam anlamıyla bu uygulamayı yapabilir miyiz? Bunu işte sizin yaşantınız belirliyor. Zararlı olan ürünleri hayatımızdan çıkarmaya gayret gösterelim. En azından bunların hepsi olmasa bile bir tanesini çıkaralım ve zamanla zaten diğerlerinin de geleceğini düşünüyorum. En azından ben kendim için öyle yapıyorum. Önceden şekeri, gluteni çok çok rahat tüketebilen bir insanken şimdi şekeri çok az tüketiyorum. Gluteni de Az tüketmeye çalışıyorum. Hani sıfır değil hayatımda ama böyle daha seçiciyim besinlerimde. En azından buna dikkat ediyorum diye düşünüyorum. Mesela burada ekmeği, pideyi, makarnayı, böreği hayatımızdan tamamen çıkaralım mı diye bir soru var. Buna cevap olarak şöyle söylemiş Canan Karatay. Sadece fazla kilolarını vermiş ve hareket halinde olanlar çok arzu ediyorlarsa az miktar yiyebilirler. Tabii o gün 5 kilometre yürümek şartıyla. Yani bunu yakabilmek için, bunu vücudumuzdan bir an önce atabilmek için diyor 5 kilometre yürüyün ve sürekli hareket halinde olun diyor kendisi. Yine burada şekerin zararlarından bahsetmiş ve bunların maddeleri sıralamış. Demiş ki canlı organizmalardaki birçok sistemin fizyolojik çalışmasında bozulmaya neden olur. Vücudun mineral dengesini bozar, vücutta su tutulmasını arttırır, E vitaminin miktarını azaltır, protein emilimini engeller, protein yapısına zarar verir, dokuların esnekliğini ve işlevini bozar, enzimlerin fonksiyonlarını bozar, DNA yapısında zarara yol açar demiş. Bunun gibi şekerin zararlarından bahsetmiş. Ben işte bunları okuduktan sonra artık şeker ve şekerli gıdaları azaltmaya çalıştım hayatımda ve onları yerken bunun bana ne kadar çok zararlı olduğu gelmeye başladı sürekli aklıma. Mesela tatlı yiyorsun, aslında bu çok zararlı, şurada zarara yol açacak, bunu yapacak falan diye işte aklıma sürekli şeyler gele gele de şekerli şeylerden uzaklaşmaya başladım. Sıfır değil, illaki tatlı yiyebiliyorum ama şuna dikkat ediyorum. Bir tatlıyı tüketirken en azından gerçekten çok istediğim, özlediğim ve onu yemekten keyif alacağım bir şey tercih etmeye çalışıyorum. Ve onu yediysem ertesi günlerde bunu dengelemeye çalışıyorum. Sağlıklı beslenmek için ufak ufak neler yapabilirim demek isteyenler bu kitapla başlayabilir, bu kitabı okuyabilir diye düşünüyorum. Sonra yine Canan Hoca'nın çok böyle asıl böyle bilginin dolu dolu olduğu bir kitabı var. O da Gerçek Tıbbın 10 Şifresi. Bu kitabı ben not alarak okudum. Ders çalışır gibi okudum. Ya her kelimesi, her satırı ciddi manada hayatınızı değiştirmeniz gerektiğinden bahsediyor. Kitapta özellikle vitaminlerden bahsetmiş. Hangi vitamini ne kadar tüketmeliyiz, hangi vitamin bizim için yararlı, zararlı, onlardan bahsetmiş. Mesela ben bunları not alarak okumuştum. Antibiyotiklerden bahsetmiş. Şu an Sağlık Bakanlığı da antibiyotikleri eczanelerden reçetesiz almayı yasakladı. Aslında antibiyotikler bir tarafımızı iyileştirirken ciddi manada da bağırsaklarımıza zarar veriyor. Evet, antibiyotik kullanmadan nasıl tedavi edilebiliriz? Dost bakterilerimizi nasıl koruruz? Biraz onlara değinmiş bu kitapta. Ve onun dışında bu kitabın güzel bir tarafı da bana farklı kitaplar önermiş. Bunun dışında okuyabileceğim kitaplardan bahsetmiş ve içerisinde edebiyatla ilgili olan bir kitap var. Oktay Akbal'dan Önce Ekmekler Bozuldu adlı kitabı okumamızı tavsiye etmiş. Hep diyoruz ya atalık tohumlar. İşte atalık tohumların bozuluşu galiba bu kitapta da bahsettiği şey. Mutlaka edinip okumak istediğim kitaplardan birisi.
İşte Karatay diyetlerinin amacı kilo vermek değil, sağlıklı yaşam. Yani hayatınızı bir düzene sokup sağlıklı yaşamı tamamen hayatınıza oturtmak aslında. Benim dikkatimi çeken yerlerden biri de şuydu. 2016'da yapılan bir araştırmada 2 yaşına kadar çocuklara şeker verilmemesi gerektiğinden bahsetmiş. Yine bu kitapta işte tiroid, Hashimoto, Alzheimer gibi hastalıklardan bahsetmiş. O hastalıkların altında yatan sebeplerden ve nasıl tedavi edebiliriz onlardan bahsediyor. İnsülin direncinden bahsediyor. İşte zayıf olmak aslında sağlıklı olmak değil. Zayıf insanlarda da bel çevresinde böyle bir yağ tabakası varsa vücudumuzda insülin direncimizi zorladığımızdan bahsetmiş yine. Benim orası da çok dikkatimi çekmişti. Yani zayıf olabilirsin ama bel çevrende yağ kitlesi varsa sen insülin direncini zorluyorsun demek anlamına geliyormuş bu. O yüzden bir an önce şekeri, karbonhidratı hayatımızdan çıkarıp sağlıklı yağları hayatımıza almamız gerektiğini söylüyor. Bunun dışında vitaminlerden bahsediyor. İşte A vitamini, B vitamini, C vitamini, D vitamini, hangi vitamini ne kadar almamız gerekiyor, hangi tiroid hormonumuz için iyotun gerekliliğinden bahsetmiş. Magnezyumun öneminden bahsetmiş. Florürün yine öneminden bahsetmiş. Koenzimden bahsetmiş. Koenzimi ben kendi doktorumla tanışmıştım koenzimle. Koenzim nedir? Önce onu bir okuyayım size buradan. Koenzim Q10 yağda eriyen vitaminlere benzeyen bir enzimdir. Vücudumuzun her hücresi içinde bulunur. Birçok enzimatik basamaklarda kofaktör olarak önemli görev yapar demiş. Gerek hücrelerimizin içinde gerek hücrelerimizin çekirdeğinde yüksek enerjinin üretilmesi ve transferi yani taşıması için elzem olan bir enzimdir demiş koenzimini anlatırken. Yine bana da koenzimi dediğim gibi doktorum önermişti. Bu kitapta da yer almış. Aslında bu kitap hem o koenzimi kullandıktan sonra bu kitapta da okuduktan sonra ne işe yaradığını, nelerde gerektiğini, hücrelerimdeki enerjinin transferine ne kadar önemli olduğunu bu kitapla daha çok böyle pekiştirmiş oldum. Bu kitabı burada böyle çok rahat bir şekilde anlatamam. Çünkü her satırı ayrı bir bilgi içeriyor. Yani benim çok faydalandığım, çok yararlandığım bir kitap. Birilerinin anlatmasındansa okuyarak kendinizin okuduğu, kendinizin araştırdığı şeyler sizin hayatınızda daha çok faydalı olacaktır. Bu kitaba bakabilirsiniz. Son olarak da yine Canan Hoca'nın Anne Adayları ve Hamileler için Karatay Diyeti diye bir kitabı var. Ben bunu yine hamileyken okumuştum. Nelere dikkat edebilirim, nelerden kaçınmam gerekir, nelere daha çok beslenmemde yer vermem gerekiyor. Onları bu kitapta pekiştirmiştim. Aslında bildiğin şeyler ama hayatından çok çok uzaklaştırdığın şeyler bir anlamda söyledikleri. Tekrar böyle okumak bu anlamda en azından benim için faydalı oluyor. O yüzden buna da anne adayları ve hamileler bakabilir diye düşünüyorum. Neden sağlıklı yaşama böyle dikkat ettiğim noktasına gelirsek buna daha çok benim doktorum önce oldu biraz daha. Yapmam gerekenler, yapmamam gerekenler noktasında beni uyardı. Bana bir test yapmıştı mesela. Gluten testi yapmıştı diyebilirim.
O testte bana bulgurun zararlı olduğu ortaya çıkmıştı ve daha sonra bir de beni GAPS diyetiyle tanıştırdı. GAPS diyeti de yine bana kendi kadın doğum doktorumun tavsiye ettiği bir kitaptı. Tam anlamıyla bitirmedim. Hatta notlar alıyorum hala içerisinden. GAPS diyeti bizim bağırsak floramızı, tamamen bağırsaklarımızdaki dost bakterilerimizi en iyi şekilde beslemeye yönelik bir diyet şekli ya da yaşam biçimi. GAPS diyeti nedir diye bakmak isterseniz gaps-destek.com diye bir siteleri var. Orada GAPS diyetini anlatıyorlar. Birden fazla kitapları var. Birçok hastalığı tedavi ederken ilk etapta bağırsak florasını düzenlemek, bağırsak florasını sağlamlaştırmaktan bahsediyor aslında. Onunla ilgili bir kitap. Bağırsaklarımızın önemi, bağırsakları korumamız için yapılması gereken şeylerden bahsediyor bu kitapta da. Birkaç bir şey okuyayım başka bu kitapta neler var. Mesela şekerden bahsetmiş tabii ki. Yine şekerin vücudumuza zararından bahsetmiş ama çok böyle aydınlatıcı bir metin var burada. Onu okumak istiyorum. Şeker pancarından rafine olarak elde edilen sakkaroz çay şekeri olarak bilinir. Vücudumuza alınan rafine şekerin metabolize edilebilmesi için mineral, vitamin ve enzim gibi hayati maddelere ihtiyaç duyar. Örneğin tek bir rafine şeker molekülünü metabolize etmek için 56 molekül magnezyuma ihtiyaç duyar. Eğer ortamda yeterince magnezyum yoksa metabolize etmek için gerekli olan magnezyumu kemik, kas, sinir sisteminden alacaktır diyor. Şekeri eritebilmeniz için sizin magnezyuma ihtiyaç duyduğunuzu, magnezyumu yeterince vücudunuzda yoksa bunu kemik, kas ve sinir sisteminden aldığını söylüyor şekerin. Ben şimdi bu bilgiyi bir kenara koyuyorum ve yaş ilerledikçe insanlarda çıkan hastalığa dikkat ettiğim zaman kas erimesi, kemik erimesi, sinir sistemi bozukluğu yani Alzheimer gibi hastalıkların günümüzde çoğaldığını düşünürsek şekerin aslında öldürmeyip, böyle kitapta da yer alıyor bu, şekerin aslında öldürmeyip böyle süreçte sizi süründürerek, hasta ederek kötü bir sonuca davet ettiğine dikkat çekmiş. O metin benim için çok bilgilendirici oldu. Mesela daha çok şekeri hayatımdan çıkarmak için daha çok çaba sarf ettim. Hala okuyorum bu kitabı. Tam anlamıyla bitirmedim. Okudukça da hayatıma yansıtabilirim. Ve birden bunu yansıtamayacağım, birden kendime yüklenmemem gerektiğinin de farkındayım. Zamanla yine size de bu kitapları tavsiye etme sebebim de bu. İnsan bir anda kendi hayatını değiştiremez ama ne yapabilir? Şekeri bırakabilir, ne bileyim gluteni azaltabilir. Hiç beslenmiyor değiliz. Hepimizin beslenme hayatında çokça yer etmiş ürünler bunlar, gıdalar maalesef. Bütün bu söylenen bilgileri hepsini yapamayız ama en azından ufak ufak başlayabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden de bu kitaplardan yararlanabilir, bu kitapları okuyabilirsiniz. Ben mesela neler yapıyorum sağlıklı yaşamla ilgili? Öncelikle takip ettiğim sayfalar var. Takip ettiğim diyetisyen ve doktorlar var. Yine güncel Instagram sayfaları ise mesela Didem Hoca var. Diyetnedir.com'da da yazıları var. Tavsiye ederim okumanızı. Mesela onu takip ediyorum. Didem Hoca bende biraz böyle Gündemde yer alan reklam algısını değiştirdi. Mesela kendi ürününü kullanmıyor ama birçok ürünü, birçok zararlı ürünü kendi tanıtan insanlardan uzaklaştırdı beni. En azından bunu yaptı. Yine onun da bir kitabı var. Onu da en kısa zamanda okuyacağım inşallah. Başka kim var? Diyetisyen Büşra Alay var. Gerçekten Büşra'nın sayfası çok zengin. Ben onun sayfasına bakarak yemek tarifleri olsun, sağlıklı gıdalar olsun çok ilham alıyorum onun sayfasına. Onu da size tavsiye ederim. Bunun dışında Melek Vuslat Özdoğan, bütüncül tıbbı savunan bir doktor var. Onu takip ediyorum. Onun sayfasından da çok şey öğreniyorum. Ve başka bir de Filiz Hanım'ı takip ediyorum. İzmir'in çocuk doktoru. Ben kızıma ek gıdaya geçmeden önce onun Instagram sayfasındaki bütün postların yarısını okudum mesela. Başlangıç için ek gıda ile ilgili neler yapabilirim, neler yapmamam gerekiyor, nelerden uzak durmalıyım. Gerçekten Filiz Hanım araştırmalarıyla beni aydınlatıyor diyebilirim. Sadece çocuklar için değil, yetişkin bireyler için de birçok şey paylaşıyor. Mutlaka tavsiye etmenizi öneririm Filiz Hanım'ı da. Sağlıklı yaşam adına güzel değişimler oldu hayatımda. Ve en azından daha bilinçli bir anne ya da daha bilinçli bir birey ve bir anne olacağımı düşünüyorum. Bunun için hala çaba sarf ediyorum. Hala araştırma yapıyorum. En güzel şey de doğru bilgiyi öğrenebilme çabası bence. Kendi hayatınız için bu bedeni hakkıyla teslim edebilmek için sizleri de sağlıklı yaşamaya davet ediyorum. Ne kadar yapabilirsek, elimizden ne kadar gelirse diyeyim. Sağlıkla ilgili söylemek istediğim şeyler şimdilik bu kadar. Başka videolarda daha güzel, daha böyle farklı bilgilerle buluşmak ümidiyle diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.